Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yanımda
Ege.
Abdülkerim.
ve ben. Evet, yanımda diyorum ben hep ama kanal üçümüzün yani. Evet, bugün kutu açılımı yapacağız. Cezalı değil, cezasız.
Tam yirmi bir tane mi yirmi kutu var.
Evet, bir sürü kutumuz var.
yirmi bir değil ya.
Evet, başlıyoruz.
İlk şeyden başlayalım. Kupa yolundan.
Tamam, kupa yolundan başlıyoruz.
İlk Abdülkerim, Abdülkerim açsın, oradan başlayalım.
Ama bak hemen karakter çıkacak bak.
Hızlı. iki, bir, geç.
Hop çıkmadı.
elliyi de alalım. Evet, biraz yavaş olabilir.
Hadi mega kutuyu beş
Bunu ben açtım.
Çıkmadı
yazdı.
beş yazdı.
çıkmadı.
Savaş kutusu. Evet, Amber güncellemesi geldi.
İnşallah bir karakter çıkar.
yirmi elması alıyorum.
Tamam ben açıyorum.
Büyük kutuyu aç. iki, bir boş.
Ya hiçbir şey çıkmıyor ya.
Küçük kutuyu aç. Evet, bu da çıkmıyor.
Çıkmıyor ya.
elliye şey verelim. Buna, buna
Sonra
Sonra yok
verelim.
verin, sonra verin.
İyi, tamam.
sonra sonra veririz.
Büyük kutu boş.
Be.
Sıra bende.
Savaş topu, savaş kutusunu aç. Tamam.
Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Ege. Mega'yı ben açacağım.
Hadi.
Berat yine mega geldi.
Hadi.
Altı! Altı!
Geldi be.
Ya neyse, güzel lan yine.
Hop.
Neyse.
Aga be.
Dur. Bir şey, bir şey.
Hadi be yine çıkmadı.
Önceki sezondan mı var acaba?
Yok yok önceki sizin beş yüz şey var.
Önceki sezondan beş yüz.
Oha, burada da var bir sürü işte.
Önceki sezon bir şey yok.
beş yüz alırız sonra. Neyse.
Birine basacağız.
Evet. Abdülkerim bas.
Ben yaptım.
Ha, sen Ege al bir altın. Savaş kutusunu ben açıyorum. Yok. Ne, büyük kutuyu sen aç Abdülkerim.
Hadi bir karakter.
Onu elması al. Büyük kutuyu açıyorum.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Ya uf ya.
Evet arkadaşlar, otuz sekizinci kutuya geldik.
Son çıktı.
Son kutulara geliyoruz.
Ben mega kutuyu açacağım ben.
Evet, yine hiçbir şey çıkmıyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ege sen büyük kutuyu aç, büyük kutuyu aç. Ben
Hadi.
Oğlum ben mega kutuyu açacağım.
mega kutu açacağım.
Mega kutular Hadi.
Hayır ya. Bir tane mega kutu açalım.
Dur dur dur, ben açacağım.
On, on tane.
Hadi.
Hadi. Altı. Dur oğlum, hızlı açma, dur.
Oy arkadaşlar ne geliyor?
Dur ben basayım, ben basayım.
Amber gelir inşallah.
Neyse. Bibi.
Bibi.
Yeah.
Bibi yeah.
En azından bir karakter.
Evet, ben aksesuar, ben aksesuar çıkardım. Abdülkerim de şey çıkardı. Çak. Dur.
Bibi'ye bakayım.
Şimdi birbirine şey basalım.
Yes be.
beş yüzü basalım.
Evet, hem sinsi ayakkabı çıkardık. Hem de Bibi çıkardık.
Başka da bir şey çıkmadı.
Evet.
beş yüzü Bibi'ye basalım.
beş yüzü Bibi'ye basalım.
Aa, iki tane daha geldi.
Aa, iki tane daha geldi.
Ee, yok o olanlar.
Ha. elli.
elliyi birbirine bas.
Hadi hayır.
ellileri Max'e basalım.
Aynen beş yüzü direkt basalım.
beş yüzü direkt ona basalım.
Önceki sezonda beş yüz.
Ha, yok yok şeye basacağız diye bir tane daha elli var şurada. Ha.
yüz tane gelmiş.
Bunu da Max'e bastık. Şimdi önceki sezondan ki beş yüzü Bibi'ye bir şurada
Hadi beş yüzü Bibi'ye.
Hemen yedi yapabilirsin.
Kaç olacak?
yedi yapabilirsin hemen.
yedi, yedi sekiz falan olacak.
yedi oluyor hemen.
yedi mi oluyor?
Hı hı. Ben mesela Frank'i öyle yaptım.
Altın var mı evde? bin üç yüz tam. bin üç yüz var. O zaman Bibi, evet
Bibi ile bir el atalım.
Yükselt böyle.
Bibi'den dur dört seviye, beş seviye, altı
bir seviye, altı seviye.
altı seviye.
Hadi be.
seviye, altı seviye.
Ben de demek ki biraz fazla almış.
Bibi ile birkaç el atalım.
Bir saniye.
Arkadaşlar klanımıza da gelmeyi unutmayınız.
Klanımıza da gelmeyi unutmayınız. Mega Erdem, Bot iki, Çocuk Adam, Kurt, Tuzsuz Yemek, Klaus, İbrahim, ba Babakan, Çağan Bozkurt, Nita, Elt, Karagölge, Çelik Yumruk, Sky, Selçuk Aksu, Azra Pro, Güney Kurt, Kuşkus, Kuşkusuz Bayku, Fatma Duru'ya ve diğerlerine çok teşekkür ederiz.
Geldikleri için.
Evet, şimdi bir beğenen biraz biz oynayalım. Max'in aksesuarını da deneyelim. Ay.
Yeni karakter Amber.
Bir yeni karakter Amber.
Çok iyi.
Bibi'yle bir yaratalım sonra. Hatta ilk önce Max'in aksesuarıyla oynayalım. Onu daha önce çıkardık ya. Ee, o kadar izimli oynayalım yani. Evet. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şuradaki adamı direkt alayım. Can yok.
Alırsın onu.
Aa.
Durun, vurunca can geliyor zaten. De, o da bana vurdu bir tane.
İnternet.
İnternet yapma. Dur. Dur bir el daha atalım. <laughs> Çok hızlı bitti. Şöyle kupa düşme.
Savaş topu açabilirsiniz.
Savaş topunda deneyelim mi tam? Evet arkadaşlar, dünden önceki gün video atamadık. Kusura bakmayın. Ne işe yarıyor ki bunu, ben okumadım.
Dene bir tane.
Bir tane de ne, ne şerefine bak.
Ya erkek.
Nereye yaptım ya?
Aa, bu ne?
Oo, çok neymiş?
He, ışınlanma.
Işınlanıyor ha.
Güzelmiş.
Ölünce ışınlanıyor.
Şuna bir ulti atalım.
Ölünce ışınlanıyor.
Ölünce değil oğlum.
Zamanı bitince.
Zaman bitince ışınlanıyor yani.
İnternet biraz kötü.
Kusura bakmayın şimdiden. Hadi lan.
Güzelmiş galiba.
Ben beğendim.
Ve arkadaşlar artık kendi kalemize atamıyoruz.
Aynen.
Yeni güncelleme yana geldi.
Sinir oluyordum. Hep bizim kaleye adamlar atıyordu.
Harbiden bilerekten gol atıyorlardı kendi kalelerine.
Güzel oldu.
Çok iyi oldu. Tekrar şeysene.
Helal.
At, hadi be.
Evet arkadaşlar akşam yedi buçuk yedi buçuk sekiz gibi Nona Live'da Bibi kasacağız.
Yedi buçukta.
O yüzden Bibi'yi Nona Live'daki arkadaşlar
İzlemeyi unutmayın.
arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Evet.
Yine Wolf E L M S olacak.
Evet, kanal Wolf L M S, evet, yazarak bulabilirsiniz.
Yazarak bulabilirsiniz. Hatta neydi, altına linkini bırakırız.
Evet, yap yaparız onu da. Bugün bir de e, P U B G'de oda kurma videosu daha çekeceğiz.
Evet, maç yapacağız üçümüz.
Hı hı.
Evet. Görüşürüz.
İyi seyirler. Ay iyi seyirler diyorum. <laughs>
Normalde akşam görüşürüz. Bay bay.